VİPTRUCK oyun kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hemen kargoyu bahsedeceğim. Kargoyu. Arkadaşlar şimdi 2019'a herkes silerse sevinirim. 2021 versiyonu çıkacakmış. Yani kargo yani iptal arkadaşlar. 2019'a güncelleme gelmiyor. Onu baştan söylemiş olayım. Kargoyu güncelleme gelmiyor. Kargoyu silenler silsinlerin, başka bir şey istemiyorum. Arkadaşlar bir de size şöyle bir tane tanıdığımız nerede oynuyor? Hemen şöyle vurayım. Arkadaşlar birazdan göreceğiniz tır kim acaba?
Senden kurban.
Ramo'dan nefret ettirmek bu kadar kolay mı sence?
Nehir, senin bu Ramo'ya olan öfken acaba başka bir şey mi dönüşmeye başladı?
Ramo nerede peki, biliyor musun yerini? Ramo'nun işi bitti.
Ramo! Tuzak kurdun lan bana.
Ne oluyor lan? Kim nasıl bir tuzak kuruyor bize?
Ramo olduğu sürece kimseye rahat huzur yok. Bu böyle biline.
Senin bir şey hatırlatmana gerek yok.
Başımızdaki belayı çözdün mü? Çok az kaldı.
Onu yapan
Abi haklıymışsın. Nehir Korkut'u aradı.
Ne?
Altınları sende bulursa işin biter. Ayrıca Ramo altınları alana kadar zaman kazanmak için Cemil yaptı numarasını yapmış.
Büyük patron. Ramo is back.
Karşındayım. Bitti bak buradayım. Senin bir saniye daha fazla yaşaman için ben ömrümü veririm. Ömrümü, canımı veririm.
Ramo yeni bölümüyle.
Evet arkadaşlar, Tanju Aktar Ramo'da oynayacak, onu baştan söyleyeyim. Kargo güncelleme gelmiyor. Hadi kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Arkadaşlar yani Google Play'e bakın, 1 Mart'ta gelecekmiş herhalde bu oyun. Başka bir şey demiyorum. Hadi bay bay, VİPTRUCK oyunda kalın.